Merhaba arkadaşlar. Bugün butterbeer yaptım. Harry Potter ve sizlerle de bunun tarifini vereceğim. Ürünlerimiz bunlar. İlk olarak Ginger Ale'den başlıyoruz. Bu Ginger Ale ve bunu şöyle küçük bir tencerede ateşi açarak ısıtmaya bırakıyoruz. Ardından kaynamakta olan ginger ale'e zencefil ve tarçın ekliyoruz. Bu da bir çay kaşığı olacak. Bir adet yumurta sarısı ve 2 kaşık esmer şekeri karıştırıyoruz. Ve hemen yanında tereyağını da hazırladım. Bunları ginger ale şöyle biraz kaynadıktan sonra ekleyeceğiz ve tekrar karıştıracağız. Üzeri için krem şanti aldım ve krem şantiyi de sütle birlikte hazırladım. Krem şanti hazır ve hazırladığım karışımı da güzel bir bardağa aldım. Burada üzerine de kremasını ekledim. Şu an afiyetle içiyorum. Denemek isteyenlere de afiyet olsun. Ben beğendim. Daha önce hiçbir tada benzemiyor bu tat. Aldım. Ve gerçekten butterbeer güzel. Afiyetle içiyorum.